Merhabalar, Yavuz Selim Harmancı, hoş geldiniz. Hemen konuya girecek olursak, vize reddi aldık. Her şeyimizi sunduk. Her şeye rağmen bize vize reddi verdiler. Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi bunun iki yolu var. Bir, verilen vize reddinin maddesini iyi tahlil edip onu giderdikten sonra konsolosluğa bir itiraz dilekçesi yazarsınız. Bu birinci yol. İkinci yol, hiçbir şey yapmazsınız. 6 ay beklersiniz. Yeniden bir vize başvurusu yaparsınız. Şimdi bu iki yolu da deneyebilirsiniz. Ben deneyimlerimi hemen anlatmak istiyorum size fazla uzatmadan. Birinci yolda vize maddesi yani red maddesini giderdiniz ve dilekçe yazdınız. Size geri olumlu dönüşü %15 olur. %100'lük dilimde %15 red verdikleri vizeyi reddini kaldırırlar. Peki bu niye? Genelde konsolosluklar ikna olmuyor değerli arkadaşlarım. İkna edemiyorsunuz. Yani verdikleri redle ilgili ikna olmaları %15. %85 size tekrar red veriyorlar. İkinci bir aldığınız red 6 ay, 7 ay, 8 ay sonra vizeye başvurduğunuzda sizi olumsuz yönde etkiliyor. Bir red yediniz, itiraz ettiniz, bir red daha yediniz. 6-7 ay sonra bir başvuru daha yaptınız. Bu iki red size olumsuz olarak geri dönüyor. Bunların hepsi deneyimde. Vizeden red mi aldık? 6 ay bekleyelim değerli arkadaşlarım. Tekrar yeni başvuru. İyi bir başvuru. Altı dolu bir başvuru. Yediğimiz redle ilgili maddeleri iyi tahlil edip bir başvuru. İnce bir başvuru yapalım. Bence bekleyip sonrasında yeni bir başvuru sağlıklı olacaktır. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.